Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımını bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerimin ücretsiz yıldızname bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğüm büyüsünü anlatacağım. Düğüm büyüsü işlerinizin birbirinden bağlanması ve tamamıyla haklarınızın kapanmasını sağlayan bir işlem. Eğer böyle bir işleme maruz kaldıysanız nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında güzel bir yere gömün. Bu yaptığınız işlem yirmi yirmi beş gün içinde size birçok şeyi olumlu hale getirecektir ve üzerinizdeki olumsuzlukları kaldıracaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sorun. Üzerinizdeki büyüden tam emin olun. Ona göre bu işlemi yapın. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Burada yazdığı gibi arkadaşlar. Bekliyorum.